Osmanlı niye kötü? Vahidettin niye kötü? Devletin nizamı şeriatı garra-i Muhammediye onun için kötü. Halbuki Allah'a inanmayan Nihal Atsız bile Osmanlı iftihar ederdi. Abdülhamid'in kızı Ayşe Sultan'a rükû derecesinde eğildiğini gördüm. Neden? Çünkü galebeye, zafere, şerefe, itibara inanıyor. Milletimizi Osmanlı'nın tarih boyunca yükselttiği kadar, itibarlı hale getirdiği kadar hiçbir Türk devleti getirmemiş, bunu görüyor adam. Dinsizken bile, inancı olmadığı halde bile Osmanlı'ya ihtiram ediyor. Hiç olmazsa başarılarıyla iftihar et. Ama madem ki o devletin temel esası dindi, onun iyisini bile görmemek Kemalizmin inkarcılığının bir tezahürüdür. Bakın, Nihal Bey niye takdir ediyordu? Çünkü Kemalist değildi. Mustafa Kemal aleyhine ilk eseri yazan Nihal Atsız'dır. Dal Kavuklar Gecesi. Mustafa Kemal diyememiştir, Kral Subliuma demiştir. Galip diyememiştir, Pilga demiştir. İçki alemlerini anlatmıştır. İlk kitabı yazan adamdır. Din olmadığı halde zahiri ve beşeri başarılarıyla Osmanlı'nın iftihar edebiliyordu. Kemalistler bu dirayeti bile gösteremiyorlar. Ne zaferleri var? Kemalizm Türkiye bir taş mı, taş mı kazandırdı? dokuz yüz kilometre tren yolunu hudut kabul ettin Lozan'da. Osmanlı Devleti'nin en mağlup zamanında çizdiği misak-ı milliden bile bütün cephelerde feragat eden bir haritaya razı oldun. Batum, misak-ı milliye dahil bunu yapan mağlup Osmanlı Devleti'dir. Ankara yapmadı misak-ı milliyi. Mağlupken razı olduğu vatana bak. Batum'u ihtiva ediyor. Batı Trakya'yı ihtiva ediyor. Adaları ihtiva ediyor. Kıbrıs'ı ihtiva ediyor. Antakya'yı ihtiva ediyor. Halep'i ihtiva ediyor. Musul'u ihtiva ediyor. Sen bunları hep verdin. sekiz yüz metre mesafedeki İstanköy adasını utanmadan Yunan'a verdin. Utanmadan. Sen ne konuşuyorsun?
Senin ağzını açıp bu millet namına bir şey söylemeye haddin hakkın yok. Tek parti devrinin adamları İngiliz vali umumisinden farksızdır. Otur dediler, oturduk. Kalk dediler, kalktık. Elhamdülillah bu talih değişiyor. Her zaman söylüyorum, bir Fransızın bir teşbihi var. Osmanlı bir kaplandı. Onun kürkünden kırk tilkiye kürk yaptılar Batılılar. Bunu da söyleyen bir Batılıdır. Hiçbiri bir yavru kaplan olamadı. Şimdi Türkiye bir kaplan yavrusu olduğunu hatırlamaya başladı. Çünkü buluğ çağına erdi. Sabavet bitiyor. Bitiyor. Bitiyor.